Sayın kurucum, Sayın Genel Müdür Yardımcılarım, Sayın Okul Müdürüm, değerli konuklarımız ve sevgili öğretmen arkadaşlarım. 2015-2016 eğitim öğretim yılının sonuna geldiğimiz şu günde geleceğimiz, umudumuz, en değerli varlıklarımız, minik arılarımızın yıl sonu gösterisine hoş geldiniz. Bugün 4 ve 5 yaş grubu öğrencilerimizin bir üst sınıfa geçişlerini kutlarken 6 yaş grubu öğrencilerimizin de ilkokula adım atmalarının heyecanı ve coşkusuyla bir aradayız. Programımıza başlamadan önce sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve bu topraklar uğruna can vermiş şehitlerimiz adına saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Değerli konuklarımız, hepinize bir kez daha hoş geldiniz diyor ve bu özel günde bizlerle duygularını paylaşmak üzere Özel Arı Eğitim Kurumları Ön Okul Müdürümüz Sayın Neşe Sayın'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kurucum, Sayın Genel Müdür Yardımcılarım, Sayın İlkokul Müdürümüz, değerli konuklar ve sıcacık gülümsemeleriyle içimi ısıtan benim minik arılılarım. Yıl sonu gösterimize hepiniz hoş geldiniz. Sürekli değişen dünyamızda mutlu bir geleceği bugünün çocuklarının belirleyeceğini, bunun da iyi bir eğitimle gerçekleşeceğine inanan Arı Okulları olarak başarılarla büyüyen yeni nesiller için her yıl yeni hedeflerle yolumuza devam etmekteyiz. Yaşadıkları her güne yeni anlamlar ve yeni renkler katarak öğrendikleri çizgilerle, renklerle hayalleri dile getirme olanağı bulan miniklerimiz, kendi dünyalarının renkli yüzlerini daha da zenginleştirdikleri bu dünyaya umut oldular, ışık saçtılar. Bizler Atatürk ilkeleri doğrultusunda sanatsal ve kültürel etkinliklerin içinde olmayı ve takip etmeyi seven, müziği yaşamın önemli bir parçası sayan, çok yönlü ve üretken bireyler yetiştirmeyi amaçlamaktayız. Bu doğrultuda bugün öğrencilerimiz Atatürk çocukları olmanın yaşattığı gururla bir üst gruba geçmiş olmanın heyecanını yaşıyorlar. Öncelikle çocuklarımızın edindikleri her bir bilginin arkasında emeği olan sevgili öğretmenlerimize, daha sonra da bizlerin emeğini saygıyla ve kendi çocuklarına sevgiyle, ilgiyle karşılık veren siz değerli velilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Son olarak da bugünün başrol oyuncuları sevgili minik arılarımıza teşekkür ederek bundan sonraki yıllarda da bugün burada yaşadığımız mutluluğun artarak devam etmesini diliyor. Bugünü çocuklarımızın babaları için hazırladığı küçük bir sürprizle taçlandırarak Babalar Günü'nü kutlayarak iyi seyirler diliyorum.
Oyunlar oynarız onunla evde, dinozorlarla, bebeklerle. Evcilik oynarız, babam çocuk olur, beslerim onu yemeklerimle. Bazen masal anlatır, bazen omzumda hoplatır. Bazen çok çalışır bir şeyler almak için ailemize. Bana bisiklet alacak yepyeni, çünkü bisikletimin koptu teli. Canım babam benim, kahraman babam benim. Çok çizgi film izledim, en güçlü o babam benim. Canım babam benim, aslan babam benim. O en güçlü kahraman süper babam benim. İyi ki benim babam olmuşsun sen. Seni büyük koltuklar kadar seviyorum. Elimi tutar mısın? İyi ki benim babam olmuşsun sen. Seni büyük koltuklar kadar seviyorum. Elimi tutar mısın? İyi ki benim babam olmuşsun sen. Seni büyük koltuklar kadar seviyorum. Elimi tutar mısın? Oyunlar oynarız onunla evde, dinozorlarla, bebeklerle. Evcilik oynarız, babam çocuk olur, beslerim onu yemeklerimle. Bazen masal anlatır, bazen omzumda hoplatır. Bazen çok çalışır bir şeyler almak için ailemize. Bana bisiklet alacak yepyeni, çünkü bisikletimin koptu teli. Canım babam benim, kahraman babam benim. Çok çizgi film izledim, en güçlü o babam benim. Canım babam benim, aslan babam benim. O en güçlü kahraman süper babam benim. İyi ki benim babam olmuşsun sen. Seni büyük koltuklar kadar seviyorum. Elimi tutar mısın?
Oyunlar oynarız onunla evde, dinozorlarla, bebeklerle. Evcilik oynarız, babam çocuk olur, beslerim onu yemeklerimle. Bazen masal anlatır, bazen omzumda hoplatır. Bazen çok çalışır bir şeyler almak için ailemize. Bana bisiklet alacak yepyeni, çünkü bisikletimin koptu teli. Canım babam benim, kahraman babam benim. Çok çizgi film izledim, en güçlü o babam benim. Canım babam benim, aslan babam benim. O en güçlü kahraman, süper babam benim. Oyunlar oynarız onunla evde, dinozorlarla, bebeklerle. Evcilik oynarız, babam çocuk olur, beslerim onu yemeklerimle. Bazen masal anlatır, bazen omzumda hoplatır. Bazen çok çalışır bir şeyler almak için ailemize. Bana bisiklet alacak yepyeni, çünkü bisikletimin koptu teli. Canım babam benim, kahraman babam benim. Çok çizgi film izledim, en güçlü o babam benim. Canım babam benim, aslan babam benim. O en güçlü kahraman, süper babam benim. İyi ki benim babam olmuşsun sen. Seni büyük koltuklar kadar seviyorum. Elimi tutar mısın?
Değerli konuklarımız, şimdi çalışkan arılarımızı daha fazla bekletmeden sizler için hazırlamış oldukları çalışmaları hep birlikte izliyoruz. İyi seyirler.
Sayın yolcularımız, Arı Airlines 232 sefer sayılı uçağımıza hoş geldiniz. Uçuşumuzdan önce bazı teknik konulara dikkatinizi çekmek istiyoruz. Salonumuz tamamen sizin konforunuz için dizayn edilmiş olup, sizlerin keyifli bir yolculuk yapmanızı sağlamak amacıyla düzenlenmiştir. Salonumuzda sağda ve solda olmak üzere iki çıkış kapısı mevcuttur. Çay, kahve, su ve benzer ihtiyaçlarınızı bu kapılardan çıkarak giderebilirsiniz. Kalkış esnasında emniyet kemerlerinizin takılı olduğundan emin olunuz. Kalkışın ardından emniyet kemerlerinizi çözebilir, danslarımıza ve şarkılarımıza katılabilir, fotoğraflarımızı çekebilir, keyifli ve coşkulu anlarımızda bize eşlik edip alkışlayabilirsiniz. Gösterilerimizi izlerken duyacağınız yoğun heyecan nedeniyle ellerinizi bir yelpaze gibi kullanarak rahatlayabilir ve coşkunuzun ağırlığını hafifletebilirsiniz. İyi yolculuklar.
Yolculuk esnasında gözümü bile kırpmadım. Şimdi izleyeceğiz. Sırada muhteşem bir gösteri var. Balo, baleto. Merhaba aziz sevgili dostlarım. Ben Deniz, bayılırım bale gösterilerine. Benim o kadar çok balerin arkadaşım var. Haftada 5 kez bale gösterisi izlemezsem kendimi kötü hissederim. Bale benim için ekmek gibidir, su gibidir.
Bir
Ya.